Selamlar arkadaşlar, Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, bugün biraz piyasayı değerlendirelim. Bizi neler bekliyor? Önümüzdeki süreçte olumlu şeyler mi bekliyor? Olumsuz şeyler mi bekliyor? Nereye doğru evriliyoruz? Buna biraz değineceğiz arkadaşlar. Makro anlamda da beklediğimiz şeyler var tabii ki piyasada. Şu anda düşüşler hakim. Aslında akümülasyon süreci var. Bir kısım topluyor. Ben bunu Twitter'da da zaten paylaştım. Balina hareketleri, özellikle kurumsal hareketleri nasıl olduğu alakalı bir görsel paylaştım. Mutlaka ona da bakın, son tweetlerimin arasında onlar da var arkadaşlar. Şöyle bir piyasayı değerlendirelim. Ben ne yapıyorum? Şu anda an itibariyle neler yapıyorum? Bunu da değerlendireceğiz. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımız aşağıda. Twitter'a mutlaka gelin arkadaşlar, tweetleri okuyun. Bizlere mail atabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Her videomuzun altında mail adresimiz var arkadaşlar. Şimdi FED, Amerikan Merkez Bankası FED. Şimdi 1 Aralık ve 10 Aralık tarihleri önemli arkadaşlar bizler için. Nedir? 1 Aralık'ta ne var? FED QT'yi bitiriyor. Bu güzel bir haber. Bizim için güzel bir haber. QT nedir? Parasal sıkılaşma. Yani piyasadan, bakın arkadaşlar, piyasadan para çekme olayını durduruyor FED. Yani nötr duruma geçeceğiz. Yani hemen 1 Aralık itibariyle uçacağız, kaçacağız demiyorum. Ama bu bizim için 1 Aralık çok önemli bir tarih. Bunu bir kere aldık arkadaşlar. Çünkü Fed'in piyasadan para çekme, yani bu çekmeyi durdurması bizim için gayet olumlu. 10 Aralık'ta ne var? FOMC toplantısı var. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısı var. Faiz kararı açıklanacak. Sabit de kalabilir, yani o da masada arkadaşlar. Yani zaten iki ihtimal var. Üçüncü ihtimal yok. Üçüncü ihtimal nedir? Faiz arttırımı. O yok zaten. Onu beklemiyoruz. Ya sabit bırakılacak ya da indirilecek faiz. İndirilmesi tabii ki bizim işimize yarar. Şu anda 3.75 seviyesinde faiz. Lakin verileri alamadığımız için hükümet kapanması, şimdi hükümet tekrardan açıldı ama bizim alamadığımız veriler vardı. İşte tarım dışı istihdam verileri olsun, PC, CPI verileri olsun vesaire. Ama iş gücü piyasasının da iyi gitmediği aşikar. Yani iş gücü piyasasının gitmediği aşikar. Her zaman ben size söylüyorum arkadaşlar. Nedir? Fed'in politikası nedir? Amacı nedir? İstihdamı kontrol altında tutmak. İstihdamı kontrol altında tutmak. Bir de fiyat istikrarı sağlamak, enflasyonu kontrol altında tutmak gibi hedefleri vardır. Şimdi tabii FED yetkililerinden bazıları oylamaya sunacaklar bunu. Bir kısmı bunların faiz indiriminden yana, bir kısmı sabit kalmasından yana, yumuşak inişe devam edelim diyen bir kesim var FED kanadında. Göreceğiz arkadaşlar. Bizim bu düşüşlerde onu da fiyatlıyor olma ihtimalimiz vardı arkadaşlar. Yani sabit kalmayı da fiyatlıyor olma gibi bir ihtimali vardı piyasanın ama ilerleyen süreçte bakacağız. Yani Bir noktada pas geçip sabit bırakıp ondan sonra 2026 itibariyle devam ben edeceğini düşünüyorum arkadaşlar faiz indirimlerinin. Çünkü faizler gerçekten yüksek. Yani borcun faizi de çok yüksek. Bu çevrilebilir gibi değil. Belli bir noktadan sonra FED gizli parasal bollaşma artı faiz indirimleriyle yoluna devam edecektir. Şimdi gördüğüm şu ana kadar ben dikkat ediyorum arkadaşlar. Gördüğüm en güçlü temeller var kripto para piyasasında ama en olumsuz hava var. Şimdi insanlar diyorlar ki abi diyorlar işte nasıl olacak, nasıl bitecek, şöyle böyle. Ya ben şunu anlamıyorum. Gerçekten anlamadığım bir olay var. O da şu. Sen bir ürünü, bir emtiayı, bir hisseyi, bir varlığı düşerken almıyorsan, fiyatı ezilmişken almıyorsan ne zaman planlıyorsun mesela onu almayı? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani bu Amerikan borsaları için de böyle. İşte kripto para piyasası için, riskli piyasalar için de böyle. Emtialar, hisseler vesaire. Yani bir ürünün fiyatı düştükten sonra, ezildikten sonra alınmayacaksa ne zaman almayı düşünüyorsun mesela? Koşarken de mi binmeyi düşünüyorsun yine? Herkes gibi mantaliteni değiştirmeden koşarken almayı düşünüyorsun. Ben insanları anlamıyorum yani. Ben alıyor muyum şu anda? Çin pazarı. Şu an Çin pazarı. Geçen canlı yayında da söyledim. Ucuzluk var, bolluk var. Hala düşme durumu var mı? Evet, piyasa tekrardan toparlıyor. Yani toparlamadan önce düşüşlerin derinleşmesi gibi bir olay olabilir. Şimdi sen bir coin'i almışsın. O coin'e güveniyorsun. Bir altcoin projesi diyelim. Güveniyorsun. Doğru coin'i aldığını düşünüyorsun. Ama ortalaman yani zarardasın. Bayağı bir zarardasın. Şimdi sen o projeye güveniyorsan, gerçekten o projenin iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorsan yapacağın şey şu. Bir kere onu satmayacaksın. Zaten zarardasın. Satmanın bir anlamı yok. Üstüne yapabildiğin ölçüde ortalamanı aşağı çekme. Bunu yapacaksın ve sabredeceksin. Bekleyeceksin. Beklemekten başka çare yok. İnsanları gerçekten anlamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? 35-40 sene birisi için çalışıyor. Bakın köle gibi çalışıyor birisi için. Emekli olabilmek için. Gıkını çıkartmıyor. Ağzını bile açmıyor. 40 yılını veriyor. Sesini çıkartmıyor. Burada 3-5 yıl kaliteli varlıklarda duramıyor ama. Yani 40 yılını gidip birine veriyorsun. Hiç ağzını bile açmıyorsun. Hayatının ömrünün yarısını verirken ağzını bile açmıyorsun. Şurada 3-5 yıl diyoruz ki kaliteli varlıkları tut. Meyvesini yiyeceksin. Yok efendim. Hemen olsun abi. Hiç bizi üzmesinler abi. Abi düşüş gelmesin. Böyle her şey kolay olsun. Sanki öyle bir sözü varmış gibi piyasanın. Kendi kendine yani böyle kendi kendine. Her zaman söylüyorum, bazı takipçiler bana gülüyorlar. Zırlama indikatörü. Yeni bir indikatör buldum size. Hadi siz de iyisiniz ha. <laughs> Zırlama indikatörü. Şimdi yani arkadaşlar çok garip ya. Yani dünyanın şartları ortada. Bu piyasa o potansiyeli sana sunuyor. Ama şimdi sunduğu gibi ceremesini önce çekmen lazım bu piyasanın. Başka türlü olmaz. Benim sürece inancım yine tam. Ben devam ediyorum. Burada olmaya devam ediyorum. Ha bana uymak zorunda değilsiniz. Benimle gittiğim yoldan gitmek zorunda değilsiniz. Kimse öyle bir zorlama yapmıyor. Ben kendi fikirlerimi açıklıyorum. Yani kendi kanalımda kendi fikirlerimi açıklıyorum. Yani benim söylediğim olay o.
Yani. Şimdi velhasıl kelam. Dediğim gibi yani özetlersek Fed'in 1 Aralık'taki bu QT'yi sonlandırması, 10 Aralık'ta faiz kararı var. Ondan sonra 2000 dolar biliyorsunuz Donald Trump varlıklı ABD vatandaşları haricinde Amerikalılara para dağıtacağını. Bunu biz nereden hatırlıyoruz? Yardım çekleri, stimulus check dediğimiz yardım çeklerini pandemi döneminden hatırlıyoruz. O paraların hepsi kriptoya akmıştı arkadaşlar. Stabil coin arzı yükseliyor. Yani büyük eller zincire akmaya devam ediyorlar. Bak diyorum ya size, gördüğümüz en olumlu temeller var ama en olumsuz hava var insanlarda, küçük yatırımcıdan yani. Velhasıl kelam süreç arkadaşlar olumlu işleyecektir. Yani siz şimdi bakmayın böyle bugünlerin böyle geçtiğine. Mesela şimdi bir örnek veriyorum size. Piyasa buradan dimdirek yukarı vursa ne yapacak mesela sizin küçük yatırımcı sizce? Ne yapacak? Hemen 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 dalmaya çalışacak değil mi? Bak şu an uygunken almıyor mesela. Uygunken almıyor. O ortalamasını maliyetine düşürmek varken yapmıyor. Çünkü inancı yok ki. İnancı zayıf. Adam diyor ki yükseliyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Düşüşlerde inancı kırılıyor. E dostum sen düşüşlerde inancın kırılacaksa ne işin var o zaman bu piyasada? Ya böyle bir mantık olabilir mi? Yani sen diyorsun ki hep yükseliş olsun. Bak kimse sana böyle bir söz vaat etmiyor. Lütfen o konuda da kendini fazla harap ediyorsun. Hiç gerek yok böyle şeylere. Yapacağın şurada tepi topu 3-5 sene kaliteli varlıklarda olmaya devam edeceksin. 3-5 sene dediğim için bunda yanlış anlaşılacak. Şimdi bundan sonraki 3-5 sene mi diyecek? Hayır arkadaşlar, işte bir önceki döngüden şu ana kadar onu söylüyorum. Coinler atıyor adam bana bazen. Coin Market Cap'ten ya da CoinGecko'dan seçmiş 5000. sıradaki bir coin'i atıyor. 6000. sıradaki, 10.000. Ya dostum nereden buldun sen bu coin'i ya? Nereden buldun bu coin'i? Bana bir söyler misin? Ve buna devasa paralar atıyor. Bak şimdi yükselir, bir şey demiyorum, yükselir. İnşallah para kazanırsınız, kaybetmezsiniz. Tamam eyvallah, günün sonunda kazançlı çıkarsınız. Ya ben size ne diyorum arkadaşlar? Yöntem basit diyorum, insanlar anlamıyorlar. Arkadaş doğru coin artı sabır artı eylemsizlik diye parçaladık kendimizi ya. Ya 3 tane bak kural, formülü veriyorum. Doğru coin artı sabır artı eylemsizlik. Eylemsizlik ne? Hiçbir şey yapmamak, karışmamak. Bu üçünü yapacaksın ya. Yani ya bunları yapacaksın, bu sektörden alacağını alacaksın ya da 40 yıl gidip birine çalışacaksın. Emekli olmak için çırpınacaksın ve emekli olduktan sonra da refah seviyen artmayacak yani. Bu kadar basit ya. Bunu anlamayacak bir şey yok ki. Portföyünde rotasyon yapabilirsin. Adam bir coin almış, aşık oluyor resmen coin'e. Ya bırak, para kazanmak için buradasın sen, kendine gel ya. Yani bir coin'de aldığın coin diyelim ki çalışmayı kesmiş, ekip durmuş, cüzdan dağılımı kötü hale gelmiş, berbat durumda. Tamam, rotasyon yapabilirsin, kar alabilirsin. Yükselirse, çünkü ara ara bazı coinlerde yükselişler görüyoruz. Kar alıp daha fazla potansiyel barındıran bir şeye geçiş de yapabilirsin. Yani illa diretme. Yok ben işte gitmem, yok ben bu illa bu olacak falan diretme yani. Bu piyasayla bu şekilde inatlaşmak sana bir şey kazandırmayacak.
Gelen mailler ve yorumlara bakıyorum mesela. Diyor ki eğer diyor öyle bir an gelirse, bakın bir tane yorum yazılmış. Öyle bir an gelirse ben parçalı marçalı satamam demiş. Aldığım coinleri. Yani yükselişler gelirse ben bekleyeceğim. Hedefim 100 dolarsa 100 doları bekleyeceğim. Niye dostum? Alırken tek noktadan mı alıyorsun ki satarken tek noktayı bekliyorsun? Bak söylüyorum arkadaşlar, yani bu piyasa biz akıllı adamlarsak parayı alacağız buradan. Akıllı adamlarsak parayı alacağız. Şu anda balinalar ve kurumsallar sizden ne istiyor biliyor musunuz? Bakın sizden istediklerini söylüyorum ya. Sizden istediklerini. Elindekini sat git. Elindeki varlığı sat git. Alım da yapma. Şu an böyle enayileri istiyorlar. Satsın gitsin abi. Biz istemiyoruz şu anda. Nerede istiyorlar sizi? Dalga geçiyorlar arkadaşlar sizinle bizimle dalga geçiyorlar küçük yatırımcılarla. Tepede bizi istiyorlar. Tepede bizi istiyorlar arkadaşlar. Şu an burada ne alım yapmanı, hiçbir aksiyon almanı istemiyorlar senden. Ne alım yapmanı istiyorlar. Bak. Ne malına sahip çıkmanı, sat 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 kafasındalar. Bize onu yaptırmaya çalışıyorlar. Ben ne diyorum size arkadaşlar bakın. Yani durum bundan ibaret. Coinlere aşık olma. Bir de sana tepeden mal aldıran fenomenleri de takipten çık çık ya çık. Onların da peşinden bu kadar dolanma yani, onu da anlamış değilim. Seni zarara uğratan bir adamı, ya mazoşist miyiz biz yani? Acı çekmekten zevk mi alıyor? Ben anlamıyorum insanlar. Gerçekten anlamıyorum. Seni zarara uğratmış, 20x zarara sokmuş seni. 10x, 5x, 20x. Hala bu adamı takip ediyorsun. Ya inanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Bakın anlamıyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Şimdi şey muhabbetine geliyor burada. Deveyi diken insanı... Ya dostum seni zarara uğratıyor, kendine gel ya. Hani ben herkesi kastetmiyorum da olacak gibi değil ya. Prim vermeye devam ediyorsun, yüceltmeye devam ediyorsun, ilahlaştırmaya devam ediyorsun. Bak portföyünü hemen bir an önce kontrolden geç. Kaliteli, düzgün varlıklar, potansiyeli olan, para kazanan, gelir modeli olan ya da gelir modeli olma potansiyeli olan projeler. Ayır bunları, tamam mı? Kaliteli bir şekilde dizayn et, rotasyon yap. Boş ver sen şimdi böyle ağlayıp zırlamayı boş ver. Bunlar sana bir şey katmayacak. Rotasyona bir sok. Ne yaparız, ne ederiz? Parçalı satış stratejini oluştur. Çünkü zaten piyasa yukarı vurduğunda alıma fırsat vermiyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Doğru zamanlarda aldın aldın, alamadın fırsat vermeyecek sana. Boş verin siz ya, bazıları boş boş konuşabilir. Yok şöyle, yok böyle, ayıya girdik. Düşüşlerde ayıya girdik demeyi ben de biliyorum yani. Süper zeka. Düşüşlerde beyefendi diyor ki ayıya girdik. Senin bakış açın buysa ben o bakış açısına ihtiyacım yok. Düşüşlerde adam diyor ki ölüyoruz, piyasa bitiyor. Yok ya. Yükselişlerde niye ağzından böyle bir şey çıkmıyor? Bir de şöyle bir güruh var. Hani merkeziyetsizdik?
Niye %500 pump alıp yukarı çıkınca merkeziyetsiz oluyor? Ama az bir şey de olsa düşemez değil mi? Senin fikriyatın böyle yani. Ya arkadaşlar yani kimden akıl aldığınıza dikkat edin arkadaşlar. Adam diyor ki hani merkeziyetsizlik? Ne olacak bu piyasa? Düşerken bunu söylüyor. Yükselirken de bir de seni görelim. Bakın formül çok açık ve net. Dedim ya size az önce doğru coin artı sabır artı eylemsizlik. Bir de ne yapın biliyor musunuz? Küçük yatırımcı ne yapıyorsa onun tersini yapın. Kitleler, çoğunluk ne yapıyorsa onun tersini yapın. Twitter'a girdim baktın mı? %90 karamsarlık, karalar bağlamış değil mi? Orada ben dururum. Onlar %90 negatif mi? Ben %90 pozitife çekerim kendimi. Ne yapıyorsanız yapın, küçük yatırımcının yaptığının tersini yapın arkadaşlar. Bakın size söylüyorum. Ya. Onun için arkadaşlar bu süreç bu şekilde, yani istediğimiz noktalara varacağından yana benim şüphem yok. Ben size ne dedim? Aksi bir durum olursa ki ihtimal vermiyorum, sektör kapanır zaten. Öyle bir şey olursa altcoin projeleri de batar, borsalar da batar. Ben ona ihtimal vermiyorum. Olursa bak bunlar olur ama. Olursa bunlar olur. Bunu göze alırlar mı? Her bir döngüde, bakın her bir döngüde bu piyasadan kazandıkları para katlanarak büyüyor. Büyük ellerin, güçlü ellerin, kurumsalların, balinaların falan, market yapıcıların. Şimdi sen düşün. Böyle bir sana para getiren bir endüstri var. Böylesine devasa bir endüstri var. Şimdi sen böyle bir endüstriyi, şöyle bir şey der misin sen? Ya yok kapatın gitsin, ben istemiyorum bu parayı. Der misin kendine sen böyle bir şey? Böyle yağlı ballı bir dükkanı kapatır mısın? Ben bunu kaç kere söyledim size? Kaç kere söyledim? Bırakıp gider misin sen? Yapar mısın öyle bir şey? Adamlar niye yapsın? Bir de şunu diyenler var. Vadeliden zaten likidasyonlar oldu. Zaten milleti tokatlıyorlar. Niye spota boğa gelsin? Bir şey söyleyeyim mi? Sen aza kanaat ediyor musun ki büyük eller de aza kanaat etsin? Sen ediyor musun? Adamlar vadeliyi soyuyor. Spotu da soyma imkanı varken niye spota getirmesin ralliyi? Yani insanoğlunun açgözlülüğünün seviyesini düşünebiliyor musunuz? Yani bakın nelere yol açabileceğini insanoğlunun. Yani sen şimdi düşün, sana böyle para getiren bir piyasa var, bir endüstri var. Sen bunun kapanmasını ister misin? Yok olmasını ister misin? Kim ister böyle bir şey ya? Kim ister? Olaya geniş açıdan bakın arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum size. ABD'nin finans sistemi parasal sıkılaşma, gevşeme, işte para basımı, faizlerin inmesi, faizlerin arttırılması bu döngüyle ilerlemek zorunda arkadaşlar. Belli aralıklarla bu döngü yapılmak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Borcu borçla kapatan bir ülke zaten. Ve Amerika için problem yok. Amerika basabilir. Amerika dolar dünyanın rezerv para birimi olduğu için enflasyonunu bütün dünyaya ihraç edebilir. Umurunda da değil. Böyle bir imkanı varken niye basmasın ki parayı? Niye likidite enjekte etmesin piyasalara? Onu da yapacak. Onu da yapacak. Zaten geçenlerde bakmışsınızdır. Bankalar arasında likidite krizi yavaştan artık beliriyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. FED bunu ister mi? İstemez. Dolayısıyla varlık alımı da yapacaklar. Bilanço genişlemesine de gidecekler. Yapacaklar arkadaşlar, yapacaklar. Başka bir yolu yok. Onu da söyleyeyim. Bu kadar altcoin projesi milyonlarca, milyarlarca dolar para harcıyorlar projelerine. Bir sen akıllısın zaten. Bir sen akıllısın. Neymiş efendim? Hadi öldük. Artık bittik. Birisi diyor ki 30 bin dolara gidecek BTC. Birisi diyor ki işte 10 bin dolara gidecek. Birisi diyor ki sıfırlanacak. Zaten bir sen akıllısın. Yani herkes kafasız, bir sen akıllısın. Yani. Dolayısıyla bunları geçin arkadaşlar. Bunları geçin. Böyle safsataları da geçin. Sonuna kadar ben olumluyum. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Hiç umurumda bile değil kimin ne düşündüğü. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Bana uyarsınız, uymazsınız. Her zaman da söylediğim gibi. Senin yapman gerekenleri sana saydım. Portföyünü baştan sona analiz ediyorsun. Seni zarara sokan adamları takip etmiyorsun. Altcoin sepetini bundan sonraki döngüde nereden yapman gerektiğiyle alakalı hiçbir şey bilmiyorsan dominans 60'a geldi ya, hatta 62-64'ü bile bekleyebilirsin bundan sonra. Bundan sonraki döngüde. Şu an neyi aldıysan aldın zaten. Total 3'ünü takip et. Zırlama indikatörünü bekle. İnsanlar zırlasın, öyle sepet yapmaya başla. Balinaların da malı topladığı yer ucuzluktur. Çin pazarıdır. Balina ölücüdür arkadaşlar balinalar. Balina öyle iyice ortalık kıyamet olmadan bir şeyi bırakmaz. Yani ancak o zaman toplar, onu demeye çalışıyorum. Balinaların topladığı yer o noktalardır arkadaşlar. Tamam mı? Onu da söyleyeyim. Bundan sonra da aklını umarım kimseye kiraya vermezsin. Kimsenin sepetine sazan gibi atlamazsın. Adam gelmiş bize diyor ki bu kadar biliyordunuz, niye söylemediniz o zaman? Niye açıklamadınız? Biz de erken sepet yapmaz. Söyledik. Söyledik de sen takip etmedin. Sen düzenli incelemedin. Söyledik, bağırdık, çağırdık. Sesimiz bu kadar çıktı. Söylüyoruz yani. Ne yapabilirim yani? Sen yanlış yerde sepet yaptıysan. Adam diyor ki 5 yıldır içerideyim, 4 yıldır. Biz mi sana dedik git boğanın tepesinin zirvesinde mal al diye? 2021 boğasının zirvesinde mal topla diye biz mi sana söyledik? Ne yapalım yani? Yapabiliyorsan ortalama düşüreceksin. Yani senin bileceğin iş. İster satarsın, ister tutarsın. Sen bilirsin yani. Hayır, benim sinirimi bozan olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Faturayı insanlar kendine hiç kesmiyor. Sağa sola akşama kadar küfürler, çamur atmalar hiç demiyor yani. Ya ben de hata yapmış olabilir miyim acaba? Yani ben de bir yanlışlık yapmış olabilir miyim? Yani hiç kimse herkes etrafı suçluyor. Herkes diyor sen bana şöyle söyledin, sen bana öyle söyledin. Ve günün sonunda hiçbir çözüm yok. Yine çözüm. Ertesi gün tekrar küfür etmek. Tekrardan çamur atma. Kendini sorgula kendini. Ben doğru şeyler yapıyor muyum? Yanlış şeyleri yaparak doğru şeyler bekleyemezsin yani. Öyle bir durum yok. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Herkesi kapsamamaktadır.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.